Merhaba arkadaşlar. Bugün yine size e, gene faydalanabileceğiniz bir konudan bahsedeceğim. Bu konu o, toplumun kafasındaki en önemli sorulardan bir tanesi. Din konusunda hani. Dini biz yanlış anlıyoruz hani. Toplumumuzda din dendiği zaman böyle e, bir hani İslami bir toplumda hani Allah, Kur'an, kitap, Muhammed gibi e, böyle bir hayat akışımız var hani. Bize bizim dinimiz iyi, diğer dinler kötü olarak ad gösterildi. Hani hayatımız boyunca diğer dinler kötüydü, bir tek bizim dinimiz iyiydi. Hani hani sizin ayrı bir dininiz yok. Bütün toplumların ayrı bir dinleri yoktur. Hani mantık olarak şunu anlamaya çalışın. Mesela denizin içinde birçok çeşit balık var. Birçok çeşit e, ahtapotlar var. Ondan sonra e, ne bileyim e, kabuklular var, e, mercanlar var, bir sürü şey var yani. Hani deniz bunların hepsini besliyor. Yani e, sadece balıkların e, denizi mi o? Sadece balıklara mı yuva oluyor? Balıklara mı can veriyor hani? Orada mantıken düşündüğünüzde deniz içindeki bütün ne varsa, ne yaşatıyorsa yani onlara can veren denizdir. Sana da can veren Allah'tır. Burada senin diğer dinler kötü, senin dinin iyi diye bir şey yok. Öyle bir şey öncelikle bilmeniz lazım. Yani diğer dinler bozulmuş, diğer kitaplar bozulmuş, işte diğer yani bu ne kadar ayrım, ayrım varsa din konusunda, yani işte e, biz tarikatlıyız yani hani hani ne, o kadar e, negatif bir bilgi ki bu. Yani biz tarikatlıyız yani. Ha, öbürlerine o biz Allah'ımız var, öbürlerinin Allah'ı yok. Ya da işte biri işte Nakşibendi, biri Azimendi, biri işte e, e, menzilci, birisi bilmem neri, herkes bir yerli yani. Yani.
Hepiniz aynı suyun içindesiniz balıklar. Hepiniz bu Allah'ın vermiş olduğu bu e, canın içindeki cansınız yani. Senden gayrı bir ayrı bir yer yok. Yani senden ayrı bir din yok. Senden ayrı bir, işte o adamlar Budist. Hayır, ben Budistlerle de yaşadım. Onlar da aynı Allah'ın varlığına ve birliğine bizden fazla inanıyorlar. Yani gidiyorsunuz şamanlarla yaşadım. Senden bin kat daha Allah'a inanan ve güvenen insanlar. Yani yok ateşe tapıyorlar, yok işte e, kan içiyorlar falan filan. Hani hep böyle insanları farklı hallere sokmaya çalışıyorlar. Çünkü insanlar hani para, din ve güçle yönetilir. İnsanları yönetebilmek için bunları ortaya koymamız lazım. Yani başka türlü yönetemezsiniz yani. Hani İslam dininde hani e, hani diğerleri gavur, onları öldürün. E, Yahudi dininde yani onlar da diyor ki e, diğer dinleri öldürün. Onları öldürmek e, farzdır, caizdir falan filan. Yani önüne gelen öbürünü öldürün, öbürünü yok edin. Yani halbuki e, hiçbir dinde öldürme kelimesi yoktur yani. Öldürmeyeceksin der, yaşatacaksın. Birini yaşatmak Allah'a yaşatmaktır. Birine can vermek Allah'a can vermektir. Yani Allah'ın varlığı ve birliğine eğer şahit olan insanlar asla bir karıncayı dahi öldürmezler. Bırak insanı, evde bir böceği tutup dışarı atarlar. Burası senin evin değil. Bak sen dışarıda devam edebilirsin derler. Ben orman içinde yaşıyorum. Mesela ormanda ne yapıyorum? Böcek olmuyor mu? Her şey oluyor. Hemen kürekle alıyorum, faraşla götürüyorum dışarıya. Diyorum ki senin yaşam yerin dışarıda. Yani evde pat adamın kafasına vurarak öldürme. Öyle bir şey yok. Yani e, işte Allah'ın yolu birdir dediği e, bütün Allah'ın varlığına ve birliğine, bütün peygamberlere, bütün kitaplara, yani hepsine inanacaksın. Arkadaşlar, e, din konusu e, en çok cahilleri yönetilen bir sistemdir. Yani cahil insan e, böyle e, en basit şeylere inanır. Yani der ki işte namaz kıl, oruç tut, kurban kes. Ondan sonra sana mesela cennetten arsa satan şeyhler vardır yani. Hani işte şeyhine inanıp, işte şıhına inanıp da e, malını mülkünü onlara teslim eden insanlar vardır. Yani e, bu insanlar da hani e, hep e, öldükten sonra kurtuluşa ereceğini zannederler. Halbuki öldükten sonra bir yere gitmiyor hani. Dinini iyi bilen insan şunu bilmeli yani hani.
Öldükten sonra diye bir şey yok. Yani öldükten sonra işte hani mesela diyor ya hani öldükten sonra dirileceğine inanacaksın. Evet. Ahiret gününe inanacaksın. Evet. Bunların hepsini amenna kabul ediyoruz. Ama yaşarken, canlıyken, yani ölmeden önce bu bedendeyken bu bedene ölüp uyanırsan, içindeki ruh senden seni sana fark ettirirse, işte ölmeden önce ölenlerdeniz, ölümsüzlüğe erenlerdeniz. İşte erenler, evliyalar kısmına girebilmemiz için öncelikle şunu bilmemiz lazım. Yani işte e, Katolik, Protestan, e, işte Hristiyan, Yahudi, Budist, Müslüman gibi bütün bu ayrımları tek birleyen din diyelim, yol diyelim, e, Muhammedi ilmidir. Yani Muhammedi bilinç, bunların hepsini birleyen e, insanda Muhammedi bilinç açığa çıkar. Biz ne zaman ki Muhammedi bilinci erersek kalp çakramız açılmaya başlar. Kalp çakramız açılmaya başladığında da zaten sana Allah şah damarından yakındır ve seninle beraberdir. Sana anlatır. Senin ne bir şeyhe, ne şıha, ne hocaya, ne hacıya, ne böyle e, e, hani e, eğitimlere bile ihtiyacın yoktur yani. Bir defa uyanışın yeterlidir yani. Hani, hani insanlarda şey var, beni takip edin duygusu var. Ama bak ben daha iyi biliyorum, beni takip edin. Yani e, ben size gerçeği göstereceğim, uyandıracağım, cenneti göstereceğim falan diyerekten. Her zaman şunu söylüyorum. Yani ne ararsan ara, kendinde ara. Tekkede, haçta, Mekke'de değil diye. Hani, hani ilim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır diyor ya Yunus Hazretleri. Yani e, <clears throat> burada din konusunda en önemli şeylerden biri yoldur. İnsanın kaç tane dünyada insan varsa o kadar Allah'a giden yol vardır. Bu nasıldır? Vücudunda ne kadar hücre varsa bulunduğu yer hepsi de Allah'a hizmet eder. Ama hepsi farklıdır. Mesela bir deri hücresi düşün. Tamam mı? Elimdeki deri hücresiyle kolumdaki deri hücresi, sırtımdaki deri, deri hücresi, kafamdaki deri hücresi hep görevleri farklıdır ama hepsi de Allah'a hizmet eder. Hiçbir zaman unutmayın. Siz ne yaparsanız yapın, Allah'a hizmet edersiniz. Ne yaparsanız yapın.
Hırsızlık da yapsanız, yani haydutluk da yapsanız, insanları eziyet de etseniz yine de hizmet Allah'adır. Yani seni Kur'an'da diyor cehennemlik varlıklar yarattım ya. Bunu da araştırdım yani. Allah niye cehennemlik varlıklar yaratsın? E cennetlikleri ayırabilmek için cennetlik ve cehennemlik. Yani geceyi yarattım ki gündüz açığa çıksın diye. Yani geceden ışığı meydana çıkarıyor. Eğer sende ışık açığa çıkarsa, kalp çakranda kandiller yanmaya başlarsa kandilin mübarek olsun. Mesela birçok şimdi böyle aydınlanmış insanlar şey yazmaya başladı. İşte İslamiyet'te kandil diye bir şey yok. İslamiyet'te hiçbir şey yok ki zaten. Hani İslam dini barış dinidir. İslam dini zorlaştırmayın, kolaylaştırın diye. Bir şeyi şartlara koyan bir din değildir yani. Kandil kısmı senin kalp, kalbindeki ışığın yanması, buna kandilin mübarek olsun diyor. Hani herhangi bir gün değildir. Herhangi bir zaman değildir. Mesela Kadir Gecesi, kaderin yazıldığı gece. O, o gece işte Ramazan'ın son günlerinde ara. Hayır, senin her günün Ramazan, her günün Kadir, her günün kandil. Eğer yaşam tarzını buna göre ayarlayamıyorsan zaten e, toplumun, sürünün içinde falan gün Ramazan, falan gün Kadir, falan gün işte Kurban, bu falan gün Ramazan. Hani biz e, başkalarının koymuş olduğu kurallara göre hareket ediyoruz yani. Ne Kur'an okuyoruz, ne Kur'an'ı bilenle konuşuyoruz, bilenleri dövüyoruz, bilenlere sövüyoruz. Kur'an'ın hakikatini anlatanlara ben anamdan babamdan böyle görmedim diyoruz. Ya anandan babandan görmedin zaten. Kur'an'da diyor sen hala ataların dinine mi inanıyorsun diye ayet var yani. Hani evet. Ee, mesela diyelim ki e, birini kandırdık. Sahte bir diploma aldık. Ben öğretmenim dedin diplomayla. Öğretmen mi oldun sen? O zaman ben bir sahte diploma alayım. Şeyhim, şıhım diyeyim. Şeyh şıh diploması yazayım. Arkama da yazayım. Ünlü şeyh Anday Yolaç. Yani e, e, altında da işte Hazreti Muhammed'in e, damgası. Yani işte dört meleğin imzası falan. Arkama asayım, inananlar çok olur vallahi. Yani Allah Allah bak yukarıda var ya Cebrail, İsrafil, Mikail'in imzaları var. Yani altta da Hazreti Muhammed'in yazısı var. Ha demek adam gerçek şey. Üzerinde bak adamın diploması bile var falan diye. İnsanoğlu yani öyle bir cahil ki, öyle bir inanıyor ki sen Allah'ın içinde yaşayan, suyun içinde yaşayan balık gibi Allah'ın içinde yaşayan bir canlısın. Sen Allah'ın fiilin fail olan la faile illallah, la mevsufe illallah, la mevcude illallah diyen hani kendini bilmek ve tanımak için uğraşan bir varlıksın.
Ne zaman ki hani onun içinde yaşadığını, görenin o, duyanın o, yani kuvvet ve kudretin sahibi o olduğunu anladığında zaten senin bir dine ihtiyacın kalmaz. Hiçbir din seni ilgilendirmiyordur. Artık sen Muhammedi ilmine, tevhid ilmine girmişsindir. Bu tevhid ilmine çok zor değil, en kolayı yani. Yani öbüründe bir sürü kurallar var yani. Muhammedi ilmi, Muhammedi yolu kralın yoludur. Muhammed'in yolu Allah'ın yoludur. Yani Hazreti Muhammed çok çırpınmıştır. Çok mücadele etmiştir anlatmak için yani. Yapmayın demiştir. Medeni, medeni olun demiştir. Kimseyi öldürmeyin, kimseyi kızmayın, kimsenin malını, medeniyet kanunlarını, yani Amerika'daki e, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesini dünyanın herkesi tanıyor ama Hazreti Muhammed'in Medine'de yazmış olduğu kuralları hiç ne bir Müslüman ülke yayınlıyor, ne de bu, bu, bu Müslüman ülkeler altına imza atıyor yani. Neden? E çünkü işlerine gelmiyor yani hiçbiri. Yani evet. Ee, <clears throat> evet. Ee, sistemin içinde biz dışarıyı asla yargılamıyoruz. Allah'ın bir bildiği vardır diyoruz yani. Ee, eğer bir şeye isyan ediyorsak mutlaka Allah'a isyan ediyoruzdur. Bir şey başımıza gelmişse dönüp soracağız. Bu neden benim başıma geldi? Şimdi bu ülkemin başına neden bunlar geliyor diye dönüp soracağız. Biz kime küfür ettik? Hangi cami duvarına işedik de bunlar bizim başımıza geliyor diye sorgulayacağız. Ondan sonra da işte o kötü, bu kötü, dışarısı kötü, insanlar kötü filan ya kötü sensin ya. Önce de ki ben kötüyüm ya. Yemin ederim önce ben kendim düzelmem lazım. İlk yapacağın şey kendinden başlayacaksın. Eğer Allah'a yürümek, Allah'ı tanımak ve bilmek istiyorsan yolculuğa kendinden başlayacaksın. Hani evet arkadaşlar, din <clears throat> e, din dediğimiz zaman e, akan sular durur. İşte sabahtan akşama kadar hani <clears throat> annesi, anasına, hani annesine, karısına, <clears throat> onun rahmine küfür eden bir adam sabahtan akşama kadar Allah'a küfrettiğini bilmiyor ya. Böyle bir cahil toplumdayız ya. Ağzımızdan o küfür hiçbir zaman eksik olmuyor. Başımıza geldiği zaman direkt Allah'a küfür ediyoruz ya. Hani Rahman ve Rahim olan, hani diyor da Bismillahirrahmanirrahim yani. Er-Rahman, Er-Rahim. Yani sen ne yaptığının farkında değilsin ki. <clears throat> Evet hocam, kaynım hoca dinde mantık yoktur diyor. Ben de dinde değil ama avamda mantık yoktur e, diyorum. Avam namazı bile bilinçaltına gereksiz görür. Aslında insan bedeninin e, bir egzersizi dedim ama cahil anlamadı. Yani aman e, Asya, bu tip insanlarla sakın tartışmaya girmeyin, öldürürler. Yani aman şöyle benim anlattıklarımı e, başkalarıyla anlatırsanız sizi direkt dinsiz imansız sayarlar. Bir, tanımadığın hiçbir imamın arkasında uydum imama diye namaz kılınmaz. Hani, peki kıldık. Adamın diploması sahteymiş imamın mesela. E sen diyorsun ki uydum imama hani. Birinin arkasında namaz kılabilmek için onun takvasının ne kadar yukarıda olduğunu görmek lazım. İçimizde en takvalı kim var? O öne geçer ve biz ona uyarız. Yani beni tanıyorsanız ve benim Allah inancımı yani ya da hani e, ibadet bilgimi biliyorsanız yanıma geldiğinizde namaz kılalım dediğinizde hocam buyur sen kıldır bize dediğinizde takvası en önde olan, yani ben bakarım, yani benden daha ileride biri varsa derim ki hocam bana düşmez bak sana sen geç sen kıldır namazı diyerekten takvası en ileride olan namaz kıldırır. Maaşı alan değil. Yani bir maaş alan insanın ya da işte diploması hakiki olsa ne, sahte olsa ne. Yani bütün sistemde gidin bakın mesela bütün camilerin kapısına yazsan böyle demirden, hani artık namaz kılıyorsunuz ama öldükten sonra huri yoktur diye kaç kişi namaza gelecek merak ediyorum yani. Hani, yani kaç kişi namaz kılacak, kaç kişi orada hani öldükten sonra işte Allah bizi cennetinden mahrum etmezse diye giden insanlar dolu. Bu toplumun yüzde altmışı henüz avam. Fazlası avam da diğeri de okumuş avam diyelim yani. Ha ben kendimi bir şey mi zannediyorum? Hayır. Sadece ben kendimi bilirim. Başkasını bilmem. Toplumu eleştiriyor, yargılıyorum yaparken de yani işte Aziz Nesinler, yani Uğur Mumcular, bir sürü bu hani insanları uyandırmak için mücadele eden bu insanların hepsi öldürüldü ya. İşte ben onun için uğraşıyorum yani. Yapmayın. Kendinizi boşu boşuna öldürmeyin. Kendinizi hayvan gelip hayvan gitmemeniz için mücadele ediyoruz. Hazreti Muhammed'in mesleği, insanların uyanışı, insanların kölelikten kurtuluşu, insanların hakikate erişi. Hazreti Muhammed bile altı sene sonra artık bıkmış, demiş ya Rabbim ben altı senede elli dört kişiyi ancak inandırabildim. Ya Muhammed diyor, sen bu insanları inandırmakla mükellef değilsin. Sadece anlatmakla mükellefsin. Ya git kardeşim, ya ilim Çin'de olsa git öğren. Git Hindistan'a, git bir Japonya'ya, git bir e, kiliseye.
Hani içinizde kiliseye girip günah e, günah işleyeceğim diyen bir sürü insan var yani. Hani, hani <clears throat> biz e, bir gün <clears throat> ha, halka yardımcı olmak şöyle. Mesela Hazreti Muhammed bu bir ilmi yaymaya başladığında ne yaptılar? Öldürmeye çalıştılar. Hani erenler, evliyalar bu hakikati söyleyen herkesi öldürmediler mi? Öldürdüler. Size zarar gelmesin. Daha yumuşak dille anlatın. Daha böyle anlaşılır şekilde. Yani daha böyle hani e, mesela daha önce de söylemiştim. Ben Müslüman bir ülkede olduğum için hep e, Kur'an'dan ayetlerle ya da e, Peygamber Efendimiz'den e, bilgilerle anlatıyorum. Ama bir Hristiyan ülkesine gitme ya da bir e, Yahudi ile konuşurken Musa'dan ve Tevrat'tan anlatıyorum. Biz saatlerce bu Yahudilerle konuşurken e, onlardan daha fazla biz Tevrat bilgisi yani e, ve e, Musevi bilgisi e, e, yani e, onların dinini daha iyi bilmemiz lazım. Mesela e, bizim komutanlardan bir tanesi Doğu'da görev yaparken Amerikalı biri geliyor. E, gene işte o generallerden falan. Oradaki e, Suriyeli yetiştirdiği askerlerle sohbet ederken adamın Kur'an bilgisi diyor bizden kat ve kat fazla. Ve gelen bütün diyor oradaki Kürtler ona diyor biat ediyor diyor hani Kur'an-ı Kerim'i ne kadar güzel biliyor diye. Hepsi de ajan yetişmişler. Her şeyi öğrenmişler. İçimize böyle Kur'an, Muhammed bilgisini iyice üç sene, beş sene, on senede ezberletip aramıza hacı, hoca, şeyh, şıh diye sokan bir sürü ajanlar var. Cahil insanlar da onların arkasından gidiyor. Hakikatten çok uzakta. O zaman ne oluyor? Hani eskiden vardı ya hani Türkan Şoray'ın oynadığı Vurun Kahpeye hani bir cami hocası ne yapıyor? Ee, gidiyor hani e, işte e, bizim Atatürk'ün zamanında ne yaptılar? Hani bir üsteğmeni şehit ettiler mesela. Hani hep bu cahil din insanlarının yapmış olduğu. Şu an yine aynı olaylar aynı tekrar ediyor. Bakın beş yüz yıl evvel e, Shakespeare'i okuyun lütfen. Yani ne diyor? Kız oğlan kız erdem dağlara kaldırılmış. İyiye iyi derken kötüye çıkmış adım. altmış altıncı soneyi okuyun ya. Yani dört yüz sene evvel aynıymış dünya hayatı. bin iki yüz sene evvel, pardon bin iki yüzlü yıllarda işte Mevlana, işte Nasrettin Hoca, Hallacı Mansur bunların yaşadığı dönemde aynıymış ya. Bak bin iki yüz yıl evvel de aynıymış, bin beş yüz yıl evvel de aynıymış, bugün de aynı. Değişmemiş yani. Bir tek ne değişmiş? Sen. Buraya kadar. Bir tek sen. Sen de değişmezsen ee, Evet. Firuze diyor ki, hocam insanların anlamadığı şey dinin zaten doğduğun coğrafya belirliyor ve burada kimsenin bilinçli bir seçimi değil. Din denen yoldur. Evet. Ee, arkadaşlar, e, hani Kevser Yeşiltaş'ı okur musunuz? Arif için din yoktur. Yani e, ateşte yanmadıktan sonra kanat neye yarar? Yunus Emre. Bak Arif için din yoktur. Muhittin Arabi. Kevser Yeşiltaş'ın bu Mevlana'yı anlatan, Yunus'u anlatan, ondan sonra Hacı Bektaş Veli'yi anlatan, şey Hacı Hallacı Mansur'u anlatan Enel Hak kitabı var. Lütfen yani bu beşli seriyi alın yani hani biri Hallacı Mansur anlatıyor, biri Muhittin Arabi'yi anlatıyor, birisi hepsi Türkçe diliyle anlatıyor, anlayacağınız şekilde anlatıyor. Kevser Yeşiltaş. Yani lütfen yani gerçeği öğrenmek istiyorsanız yani e, şeyin e, İsmail Dinçer hocamın Tevhid-i Kur'an'ını okuyun. Onun bir sürü mesela çıktım erik dalına şerhi var yani. Hani, o anda yedim üzümü diyor hani. Hani erik dalına çıkmış orada üzüm yemiş yani. Yani, yani bu e, sembolleri öğrenmek zorundasınız. Sembolleri öğrenmezseniz dini öğrenemezsiniz. Sembollerin içinde gizlidir. Yani herkese bu bilgiler anlatılmaz. Burada artık e, mecbur kalıyorsun. Burada sana e, açık herkese yayın yaptığım için burada küfür de ediyorlar. Ne diyorsun lan dayı diyenler de var. Hani bunların hepsi normaldir. Yani cahil insana hani bilgi aktarılmaz. Ben de size kabaca anlatıyorum. Ama pazartesi derslerimizde bunu sır olarak anlatıyorum. Hani pazartesi derslerine <clears throat> e, e, Nevser hocam bakıyor. Nevser telefon numarasını yazıyor zaten şeyin altına, e, Instagram'ın altına. Eylül ayından itibaren yeniden yeni bir grup hazırlayıp pazartesi derslerine devam edeceğiz. Ama gerçekten dinimi öğrenmek istiyorum, ben bu dünyaya niye geldim diyorsak bu Anday'ın kitabını mutlaka çocuklarınıza okutun. Eğer çocuğunuz ateistse, yani dinden uzaksa, artık e, dinle ilgilisi kalmadıysa bu kitabı okumasını tavsiye ediyorum. E, sıfır bir, la ilahe sıfır, illa Allah bir. Bu atomun çekirdeğin içindeki yani nötron ve protondur. Bu kitapla çocuğunuz yeniden hakikate ve hayata inanmaya yeniden başlayacaktır. Unutmayın arkadaşlar, din sorgulanmadıkça e, hakikate eremezsiniz yani. Ee, daha geçen gün işte bir arkadaşımızla e, O Ali <clears throat> Ali Demir'in programında e, çıkmıştık. E, orada onlar sormuştu yani, hocam ne zaman bu kırılmayı yaşadınız diye. Ne zaman dini hakikatini aramaya başlayayım dediğinizde bir şok yaşadım yani. Şok yaşadıktan sonra bir şoka girdik. Yani şok alışveriş merkezi şok reklamı değil yani. Yani bir şoka girdikten sonra e, ne oluyor ya dedim. Bizi kandırmışlar dedim yani. Ve toplumu da kandırmışlar zaten. Bu toplum din, iman, Kur'an de elinden her şeyi al. Aynı Dinle Küçük Adam, William, e, pardon, William Reich'ın o kitabı değil. Şey, Göğü Delen Adam Papalagi. Bir Alman yazarın, yani e, bir misyonerin e, şeye e, Afrika'ya gidip Afrika'daki yerli kabilesini getirip Almanya'da e, işte biraz misafir edip tekrar oraya götürdüğünde bu Alman yazar Afrikalı yerli kabilesi reisinin o modern hayatın içindeki hikayeleri çok güzel anlatmış. Yıllardır baskısı yoktu. Yeniden bastılar. Lütfen alın. Göğü delen adam Papalagi. Yani, yani Papalagi, göğü delen adam. Göğü neyle deliyor biliyor musun? İşte gökdelenleri anlatıyor. Göğü delen adam. Yani diyor kendilerine hapishaneler yapmışlar diyor. Ve diyor içeriye kilitle giriyorlar, kendilerini içeriye kilitliyorlar diyor. Adam o kadar güzel anlatıyor ki. Yani şu anki bizim modern hayatımızı yani ve kitabın sonunda da şöyle diyor. Bize diyor dini sattılar, topraklarımızı elimizden aldılar. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ediyorum dinlediniz. Yani yine e, anlatmamı istediğiniz bir konu <coughs> olursa evet. Yazarına gerek yok. Göğü delen adam Papalagi yaz yeter. Yani. Hmm, evet. Mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. Artık uyananlardan olalım. Ölmeden önce ölenlerden, ölümsüzlüğe erenlerden olalım. Allah yolunda. O Elif biliyor bak. <laughs> Evet. Ee, İlknur teşekkür ediyorum. Yani e, okuyan insanlar belli zaten. Burada benim burada bin kişi olsa şaşarım zaten. <laughs> Yani ağlarım yani. <laughs> Yani e, bir, çok az insan beraberiz yani. Yani. <clears throat> Evet. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.